İyi günler Kayseri Deniz Postası TV izleyicileri. Bugün Kayseri halkına Kayseri'de en sevdiğiniz şey nedir diye sorduk. Bakalım ne cevap verdiler. Kayseri'de en sevdiğiniz şey nedir?
Kayseri'de en sevdiğim şey nedir? Kayseri'de sevdiğim bir şey yok maalesef.
Peki neden yok?
Neden? Bilmiyorum. Bana göre bir şehir değil normalde. Gezecek yerleri, tarihi yerleri var tabii ki. Sultan Sazlığı var. Gezecek, görülecek yerler çok ama bana göre bir şehir değil. Ben Bodrum'dan geldim buraya. 5 yıldır burada yaşıyorum ama pek memnun değilim. Biraz yobaz bir insanı var. Saygısız, görgüsüz bir insanı var. O yüzden dolayı pek sevmiyorum ben Kayseri'yi.
Kayseri'de en sevdiğim şey Erciyes.
Neden peki?
Çünkü kayıyorum ve orada çalışıyorum.
Peki başka bir şey var mı?
Mantı, pastırma kesinlikle. Kendimiz yapıyoruz çünkü. Sucuk. Memleketim, seviyorum.
İnsanlar hakkında bir düşünceniz var mı?
İnsanlar hakkında tatlılar hepsi çok tatlı. Bazıları evet çirkef olabilir ama <laughs> geri kalan hepsi çok tatlı. Seviyorum ya memleketimi.
Genellikle Kayseri halkına yobaz diyorlar. Sizce öyle mi?
Şimdi şöyle bazı yerlileri var. Onlar o kısmı öyle ama kalan kısmı ya her yerde var diye düşünüyorum. Tek bir yere kesinlikle ithaf edemeyiz. Her yerde her çeşit insan var ya. Kayseri gayet güzel. Yani şu an gidin bir sarrafa girin ya herhangi bir şeye girin. Size diyecektir açım deseniz bile önünüze mükemmel bir sofra kurar. Yani hepsi mükemmel insanlar ya. Eli açıktır, gözü gönlü pektir yani. Ben seviyorum Kayseri'nin insanları. Ben de Kayseriliyim çünkü.
O zaman Kayseri insanları da en sevdiğiniz şeylerden biri diyebiliriz.
Kesinlikle ben seviyorum. Hep, özellikle teyzelerini çok seviyorum. Çok tatlı oluyorlar. Onlarla sohbet etmek çok güzel. Bir anda otobüste sohbet başlatabiliyorlar çünkü.
Kayseri'de en sevdiğin şey nedir?
Tarihi eserleri çok hoşuma gidiyor. Müzeleri, onun dışında doğal güzelliği olan yerler de var. Oralar da çok hoşuma gidiyor. Öyle. Yerlisi olanlar <laughs> iyi insanlar, yani çoğu iyi insan ama başka yerlerden gelenler bazen bozuyor diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Ben yerlisiyim.
Ha, ben <laughs> de yerlisiyim.
Kayseri'de en sevdiğim şey pastırma.
Öyle mi?
<laughs> Kayseri'nin her tarafını seviyorum. Sevmediğim yeri yok ki.
Buralı mısınız?
Yok, yurt dışından geliyorum.
Ne zaman yani?
Ne kadar oldu? 2 haftayı geçti.
En sevdiğiniz şey nedir?
Valla dediği gibi ben de pastırmayı çok seviyoruz. Kayseri'nin zaten kendisini zaten seviyoruz. Kayseri'liyiz. Yurt dışından geliyoruz, özlüyoruz zaten. Yani o sucuğunu da çok severim tabii ki.
Peki sucuk mantı?
<laughs> Mutlaka giderken alırız yani paket paket götürürüz yurt dışına.
Peki gezilecek yerler olarak, insanlar olarak?
İnsanlar da çok tatlı, güler yüzlü, cana yakın. Ne bileyim.
Eski insanlık kalmamış ama onu da söyleyeyim.
Gençlerde birazcık şeylik var ama olsun.
Eski samimiyetlik yok. Yaşlılar da aynı, yaşlılar da aynı.
Gene de güzel.
Ne örüyorsun dedikleri.
Ne demek o?
Vallahi Kayseriler bilir onu.
Bize söyleyebilir misiniz ne anlama geldiğini?
Ne örüyorsun diyor, nasılsın demek. Kayseri'nin şeyi ne örüyorsun?
Tamam mı?
En sevdiğiniz şey bu kelime mi?
Evet, ne örüyorsun? Kadasını aldığım.
Daha mı samimi bir dil oluyor?
Tabii tabii tabii. Kadasını aldığım, ne örüyorsun? Ondan sonra ne? Başka bir şey derler ya.
Yerlisine yilli diyorlar.
Ya <laughs> yerli, yilli, yilli.
Yolların geniş oluşu, suyunun ücretsiz oluşu. Gerçi suyun birim fiyatı da değişmiş, pahalanmış bayağı ya. Ne bileyim bu çarşıyı gezmek falan çok güzel yani. Havası içerinin tadı yok ama o uydu kentler güzel. İldem gibi, diğer öbür tarafta Mimar Sinan mahalleleri gibi falan. İyiler.
Peki Kayseri mutfağını ayıran bir özellik var mı?
Valla Kayseri'de mutfak yok ya. Bizim İç Anadolu, ben de Sivaslıyım. Bildikleri hamur işi böyle. İnsanları böyle loşlaştıracak, tansiyonu yükseltecek yemekler yani.
Sevmiyorsunuz yani.
Yok seviyor da kilo aldırması şey yapıyor. Rahatsız ediyor yani.